Ahoy ahoy, Viking analarının kuzuları, toplanın da size Ragnar'ın, bu çocuk da kime çekti A M K, diye kara kara düşündüğü ama bir yandan da, helal olsun benim tosunuma, demekten kendini alamadığı bir diğer yarma dölü olan Ubbe'yi anlatayım. Öyle sıkıcı tarih dersi gibi değil, tam da istediğin gibi, dibine kadar yarrak kürek, ağzına kadar sikimsonik bir muhabbetle. Ubbe denen bu hergele, Ragnar'ın diğer zıpçıktı veletlerine kıyasla, sanki biraz daha efendi takılan, abi ben ortalığı pek dağıtmayayım modunda gibi gözüken bir tip. Hani Ivar desen, anadan doğma sosyopat, milleti doğramaktan zevk alan bir manyak. Björn desen, egosundan geçilmeyen, Akdeniz benimdir, İtalyan karıları da bonusumdur diye ortalıkta kasılan bir playboy Viking. Ubbe ise bunların yanında sanki sütten çıkmış ak kaşık, aman ağzımızın tadı kaçmasın, Ali Rıza Bey, Cili'nin Viking şubesi gibi durur. Ama işte o sakin maskenin altında, öyle bir tufan, öyle bir amınıza koyarım sizin potansiyeli yatar ki, damarına bastın mıydı, o efendi çocuk gider, yerine bildiğin Azrail'in yeryüzü temsilcisi gelir, ortalığı dümdüz eder, sonra da ne oldu lan, niye bakıyorsunuz, diye bir de üste çıkar. Bu eli yüzü düzgün görünümlü psikopatımız, babasının intikamını almak için İngiltere denen o boku yemiş adaya daldıklarında, sikerler böyle adaleti, madem geldik alayınızın içinden geçeceğiz, naralarıyla en önden gidenlerden olmuş. Ortalığı kasıp kavurduktan sonra canı sıkılmış olacak ki, bu adada pek sarmadı, acaba dünyanın bir diğer ucunda ne sikim var, diye meraklanıp, geminin dümenine geçmiş, okyanusları yara yara yeni diyarlara, belki de Amerika'nın, ne oluyor lan burada, diyen yerlilerine, selamun aleyküm, biz yeni komşunuzuz, biraz da sizin ananızı ağlatmaya geldik demeye gitmiş. Yani anlayacağın, bu Ubbe denen adam, öyle üç öğün yulaf lapası yer, akşam da erkenden yatarım diyenlerden değil, tam bir kafasının dikine giden, sikinin keyfine göre yaşayan, ama bir şekilde de her işin altından kalkan, yarrak kürek bir kaşif, sikimsonik bir filozof. Öyle işte, Ragnar'ın en ne bok yiyeceği kestirilemeyen ama bir o kadar da, bu herife güvenilir aslında dedirten, acayip dengesiz, ama bir o kadar da taşşaklı bir evladı.